Gözlemevinin açılışı için düzenlenen törene Vali Ahmet Turhan, Vali Yardımcısı Selda Dural, Karesi İlçe Kaymakamı Ahmet Erdoğdu, Milli Eğitim Müdürü Sabri Caner, okul müdürleri, öğretmen ve öğrenciler katıldı.
Çiçekleri sizlere ve öğretmenlerinize vermek gerekiyor. Fotoğraf alacaklar.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Fatma Emin Kutvar Anadolu Lisesi Müdürü Hasan Mansır önce okulla ilgili bilgi vererek projeyi anlattı.
Açılışı için toplanmış olduğumuz gözlemevimiz, Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın mali desteği olarak gerçekleştirilmiştir. Proje kapsamı içerisinde üniversite tanıtım gezisi, gözlemevi kurulması, üniversitelere öğrenci ziyaretleri, kütüphane ve bilgisayar laboratuvarının yeniden düzenlenmesi gibi projelerimiz farklı ayaklardan oluşmaktadır.
Daha sonra Vali Ahmet Turhan eğitimde kaliteye önem verdiklerini belirterek şunları söyledi.
Yine bu okulu bize armağan eden ve ahirete intikal eden Fatma ve Emin hanımefendi, Allah'tan rahmet diliyorum. Müdür Bey çocukları yok dedi ama 365 tane çocuğu olduğunu görüyoruz. Bunları zaman zaman hatırlatmak lazım. Tabii ki eğitimde son dönemde çok ciddi reformlar yapılmakta ve temel amaç eğitimin kalitesini arttırmak. Tabii ki fiziki mekanlar, kanuni düzenlemeler çok çok önemli eğitimde kaliteyi arttırmak için ama bir püf nokta var. Eğitimin içerisinde olan, başta liderlik konumunda olan okul müdürü ve ekibinin olayı ciddiye alması, emek vermesi, özveride bulunması hemen farkındalık oluşturuyor ve başarıya getiriyor.
Ardından hep birlikte kurdele kesilerek gözlemevine girildi. Burada yetkililer teleskopla ilgili bilgi verdi.
Örnek bir proje.
İkincisi Türkiye'de şu an.
İkincisi mi? Çok güzel, tebrik ediyorum. Birincisi nerede?
Denizli'de.
Denizli.
Nalan Kaynak Anadolu Lisesi'nde yapıldı.
Evet, buyurun hocam.
Yaklaşık 11 inçlik bir teleskopumuz. Lise düzeyinde ve amatör, profesyonel anlamda da kullanılan bir cihaz. Satürn, Jüpiter gezegenleri rahatlıkla görebiliyoruz zaten. Sıkıntı.
Gözlemevi ve teleskop hakkında bilgi alan Vali Ahmet Turhan, projenin gerçekleşmesinde emeği geçenleri tebrik etti.
İnşallah biz hep ilk günden beri iddia ediyoruz. Balıkesir eğitimi Türkiye'de ilklerde olması gerekiyor. İlk üçte olması gerekiyor. Görüyorsunuz potansiyelimiz var, heyecanımız var. Çok dinamik, heyecanlı idarecilerimiz ve öğretmenlerimiz var. Biz de her türlü maddi ve manevi olarak desteğe hazırız. İnşallah kısa sürede Balıkesir eğitimde hak ettiği yere gelecek.